Merhaba. Yeni bölüme hoş geldin. Ben dostun Yasartup. Bu bölümde seninle birlikte barmenlerin servis ettiği veya kokteyllerde kullandıkları alkolleri öğreneceğiz. Bu bölüm aynı zamanda senin iş mülakatların için de önemli bir bölüm. Çünkü genelde barmen işe alımlarında sana kesinlikle bu bölümden en az bir soru gelme ihtimali çok yüksek. O yüzden dikkatlice dinlemeyi ve notlar çıkarmayı unutma. Hiç düşündünüz mü? Bir bardak viskinin veya bir kadeh şarabın hikayesi nerede başlar? Bugün alkollerin dünyasına bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta sadece tadına değil, tarihine, yapılışına ve hammaddelerine de değineceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Konumuza distile içkilerle, yani damıtılmış alkollerle başlayacağız. Viskinin kimler tarafından bulunduğunu kesin olarak bilinmese de tarihte ilk kez yazılı olarak nerede geçtiği bilinmektedir. 1494 yılında dönemin İskoç kralı 4. James, Lindores Manastırı'nda keşişlik yapan John Core'a aquavitae, yani viski yapması için yaklaşık 580 kilogram arpa verilmesini emreder. Bu arpaların Exchequer Rolls'a, yani Kraliyet Hazine Defteri'ne kaydı yapılır ve bu kayıt tarihte viskinin geçtiği ilk yazılı resmi belge olur. Viski, kelime anlamıyla yaşam suyu demek. İrlandaca Uisce Beatha veya İskoç Galcesi Uisge Beatha ifadesinden geliyor. İlk olarak İrlanda ve İskoçya'da keşişler tarafından üretilmiş. İrlandalılar ve İskoçlar viskinin kökeni konusunda tartışırlar ama her iki ülkede bu içkinin gelişiminde büyük rol oynamış. İskoçya'da viski üretimi 15. yüzyılda belgelerde geçiyor. O dönemde ev yapımı olarak üretilen viski zamanla endüstriyel hale geldi. 19. yüzyılda Aeneas Coffey'in geliştirdiği sürekli distilasyon yöntemi viski üretimini daha da kolaylaştırdı ve dünya çapında yaygınlaştırdı. Viskinin farklı çeşitler ve yöntemlerle üretilmesi günümüzdeki viski çeşitliliğini oluşturmakta büyük rol oynadı. Bunlar single malt, blended, bourbon ve Tennessee gibi çeşitlerdir. Ve tabii ki fazlası da var. Şimdi sana hepsini anlatacağım. Single malt, tek malt, viski. Bir viskiye malt viski diyebilmemiz için bilmemiz gereken 3 nokta var. Bir, öncelikle malt viski sadece tek bir damıtım evinde üretilmelidir. İki, yapımında maltlanmış arpa kullanılmalıdır. 3, pot still denilen geleneksel bakır imbiklerde batch damıtım tekniği ile damıtılmalıdır. Malt viski genellikle İskoçya ile bağdaştırılsa da İrlanda, Japonya, Hindistan, Kanada gibi birçok ülkenin de malt viskisi bulunmaktadır. Grain, tahıl, viski. Tahıl viskiler, tek malt viskiden farklı olarak Coffey imbiği olarak bilinen devasa imbiklerde sürekli damıtım tekniği ile damıtılan sanayi tipi viskilerdir. İçerisinde arpaya ek olarak mısır veya yulaf gibi diğer tahılları da barındırır. Tahıl viskilerin malt viskiler gibi karakteristik aromaları yoktur. Çoğunlukla birbirlerine benzer burun ve damaklara sahiplerdir. Tahıl viskilerin üretimi malt viskilere göre daha maliyetsizdir ve genellikle harman viskilerin yapımında kullanılır. Blended, harman viski. Harman viskiler, dünya viski tüketiminin 92 yüzdesini oluşturur. Harman viskiler için kısaca malt ve tahıl viskilerin karışımı diyebiliriz. Bu karışımdaki oran genellikle %40 malt, %60 tahıl viski şeklindedir. Harman viskileri bir formül olarak düşünebilirsiniz. Bu formülün içinde 15'ten 40 adet arasında viski bulunur. Formülde yer alan viskiler, damıtım evinin baş harmancısı tarafından özenle seçilir. Baş harmancı viski sektöründe belki de en prestijli ünvana sahip olan, yıllarını bu işe vermiş çok saygı duyulan kişilerdir.
Bazı markalar formüllerindeki bazı viskileri söylemekten çekinmeseler de tüm formülleri paylaşmazlar. Harman viskilerin içerisinde onlarca viski yer alsa da birçok harman üreticisinin viskilerinin formülünde merkez olarak belirledikleri tek malt viskiler bulunmakta. Örneğin Chivas Regal'de Strathisla, White Horse'de Lagavulin, Famous Grouse'da Highland Park ve Macallan, Teachers'da Ardmore ve Cutty Sark harmanının merkezinde de Glenrothes yer alıyor. Blended Malt, Malt Harman, Viski Malt Harman viskiler, adından da anlaşılacağı gibi iki ya da daha fazla damıtım evinden çıkan malt viskilerin harmanlanması sonucu ortaya çıkan viskilerdir. Malt harman viskiler, harman viskilerden farklı olarak içlerinden tahıl viski içermemektedir. Örnek: Johnnie Walker, Green Label, Monkey Shoulder, Chivas Regal Ultis. Bourbon viski. Bir viskiye bourbon diyebilmemiz için dört şart aranır. Bir, Amerika'da üretilmiş olmalıdır. İki, yapımında işleme giren tahılın %51'inin mısır olmalıdır. Geri kalanı çavdar, buğday veya arpa. 3. Olgunlaştırma döneminde kullanılan fıçıların yeni, daha önce içinde bir viski bekletilmemiş ve içlerinin yakılmış olması gerekiyor. 4. En az %40 alkol derecesi olmalıdır. Tennessee viski kafa karışıklığını engellemek için baştan belirtmekte fayda var. Bourbon viskiler için ne söylediysek aynılarını Tennessee viskileri için de söyleyebiliriz. Peki fark nedir? İki tür arasındaki tek fark Tennessee viski üretimi sürecinde ek bir işlem daha bulunması. Kömür filtrasyonu, Lincoln County Process ya da Charcoal Mellowing olarak biliniyor. Bu işlemi kısaca şu şekilde anlatabiliriz. İmbiklerden çıkan %70 alkole sahip alkollü içki, daha viski diyemiyoruz. Olgunlaştırma aşamasından önce Jack Daniels ile ıslatılıp sonrasında kömür haline getirilmiş akçaağaç odunlarının olduğu 3 metrelik tanklardan damla damla geçirilerek filtre ediliyor. Bu işlem ile Jack Daniels alışık olduğumuz kolay içimini ve kömürümsü tatlarını kazanmış oluyor. Rye, çavdar viskisi. Çavdar viskileri özellikle son yıllarda hızlı bir yükselişte. Bunun en önemli sebepleri olarak çavdar viski kategorisi temsilcilerinin uluslararası yarışmalarda birçok ödülü toplaması ve sektörün duayenlerinden yüksek puanlar almasını gösterebiliriz. Her viski türünde olduğu gibi bir viskiye çavdar viski diyebilmemiz için de bazı şartları yerine getirmesi gerekiyor. İlk olarak yapımında işleme giren tahılın %51'inin çavdar olması gerekir. Olgunlaştırma döneminde kullanılan fıçıların yeni, daha önce içinde bir viski bekletilmemiş ve içlerinin yakılmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çavdar ile bourbon viskiler ile çok benzerdir. En önemli fark bourbonlarda ana tahılımız mısır iken çavdar viskilerde adından da anlaşıldığı üzere çavdardır. Ana tahıldaki bu farklılık tabii ki iki kategori arasında tat farkını da ortaya çıkarıyor. Çavdar viskilerde daha baharatlı, bitter ve kuru notalar hakimken bourbonlarda karamel, bal, vanilya gibi daha tatlı notalar hakimdir. Japon viskisi. Pek çok yerde rastlamazsınız ancak ben yine de görmeniz için listeme ekledim. Japon viskisi İskoç tarzını takip eder ama kendi özgünlüğünü de katıyor. Yamazaki markası buna güzel bir örnek.
Vodka, Doğu Avrupa'nın, özellikle Rusya ve Polonya'nın geleneksel içkisidir. Vodka kelimesi Slav kökenli bir kelime olan ve su anlamına gelen voda kelimesinden türemiştir. Kelime anlamı küçük su demek. Tahıl, buğday, arpa veya patatesten yapılıyor. Vodka'nın en önemli özelliği nötr bir tada sahip olmasıdır. Örneğin Rusya'da Smirnoff, Polonya'da Belvedere gibi markalar var. Vodka, soğuk iklimlerde içilmek üzere geliştirilmiş bir içki. Hatta Rusya'da vodka içmek kalbi ısıtır derler. En yalın ifadeyle içinde nişasta barındıran tahıllardan, patates, şeker pancarı ve meyvelerden üretilebilen saf alkole vodka denir. Vodka üretiminin tarihi 14. yüzyıla kadar uzanıyor. İlk yazılı referans 1405 yılında Polonya'da bulunuyor. Kiril alfabesiyle yazılmış ve vodkayı işaret eden ilk yazılı kaynak ise 1533 yılında Rusya'da karşımıza çıkıyor. Tabii ilk üretildikleri yıllarda Orta Çağ dönemi ve koşulları düşünüldüğünde bütün alkollerde olduğu gibi o dönem için vodka da bir ilaç olarak kullanılıyor ve işleniyordu. Devam eden yüzyılda içki olarak tüketilmesi Polonya ve Rusya'dan sonra ilk olarak Balkan ülkelerine, ardından ise Avrupa ve Amerika'ya yayılıyor. Ana maddesi genellikle tahıl, çavdar arpa veya buğday, patates ve şeker kamışı melasıdır. Vodka üretimi ilk adım olarak tahılların mayalandırılarak fermente bir likite dönüştürülmesiyle başlar. Vodka ile cin birbirlerine benzeyen içkilerdir. Belli bir noktaya kadar üretim hammaddeleri ve aşamaları aynıdır. Vodka nötr karakterde bir içkidir. Üretici firmalar klasik vodka üretimlerinin yanı sıra çok çeşitli aromalarda da vodkalar üretirler. Nötr karakteri sayesinde bu çeşitliliğin sınırları bulunmamakla birlikte meyve, narenciye ve baharat aromalı vodkalar üretilebilmektedir. Buğday ile yapılan vodkalar genellikle nötr bir yapıya sahip olurlar. Burunda hafif fıstık ve rezene notaları ile damakta pürüzsüz bir karakterdedirler. Üretiminde hammadde olarak arpa kullanılan vodkalar burunda nötre yakın, damakta ise temiz yapıdadırlar. Bitim notası olarak boğazda hafif tonda baharat aromaları bırakırlar. Üretiminde çavdar kullanılan vodkalar ipeksi bir yapıya sahiptir. Vanilya ve karabiber aromaları taşırlar. Rom, ham maddesi şeker kamışı olan yüksek alkollü damıtık bir içkidir. Genellikle Orta Amerika, Latin Amerika ve Karayip adalarında üretilen rom, korsanların içkisi olarak da biliniyor. Rom kelimesi, bölgenin yerel dilinde gürültü, kontrol edilemez anlamına gelen rumbillion kelimesinden türediği söylenir. Farklı kaynaklar rumun, şekerin Latincesi olan saccarum'dan gelmiş olabileceğini belirtir. Rom'un hikayesi 15. yüzyılda da Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını keşfi ve bu kıtayı sarmalayan egzotik adalara şeker kamışını götürmesiyle başlar. İlk olarak 1700'lü yıllarda Brezilya, Barbados ve Jamaika'da üretilen rom, 18. yüzyıla doğru ise Amerika'da bulunan koloni ülkelerde oldukça popüler bir içki haline geldi. Rom üretimi için öncelikle şeker kamışı suyu ve şeker kamışı suyunun damıtılmasından arta kalan melas karışımı fermente edilir. Fermente edilen bu karışım geleneksel pot still veya kolon imbiklerde damıtılır. Sonrasında ise olgunlaştırmak üzere meşe fıçılara koyulur. Rom üretiminde fıçı olarak genellikle eski bourbon fıçılar tercih edilir. Rom üretimi genellikle sıcak iklimlerde olduğu için olgunlaştırma çok hızlı gerçekleşir ve bu nedenle de çok uzun yıllar olgunlaştırmaya gerek duyulmaz. Tıpkı viskinin Amerika'da İskoçya'ya kıyasla daha hızlı olgunlaşması gibi.
Piyasada birçok farklı çeşit rom bulunuyor. Fakat viskide olduğu gibi single malt, blended, malt blended, bourbon gibi kavramlarla karşı karşıya değiliz. Romlar genellikle olgunlaşma yıllarına göre ayrılıyor. Genel olarak romları 3 başlık altından inceleyebiliriz. White rom, bir yıl civarı olgunlaştırılan, renksiz ve düz tatlara sahip romlardır. Genelde kokteyllerde kullanılır. Gold rom, bir yıldan daha uzun süre fıçıda zaman geçiren, white romlara göre daha kompleks tatlara sahip romlardır. Yine genellikle kokteyllerde kullanılırlar. Dark rom, 3 ila 8 yıl arası veya fazlası fıçılarda yıllandırılan kompleks tatlara sahip koyu renkli romlardır. Bu kategori için rom dünyasının single maltları ya da yaşlı harman viskileri diyebiliriz. Bunun dışında Premium Aged, Navy ve Spiced gibi farklı türlerde romlar da görmek mümkün. Tekila, Meksika'nın Jalisco eyaleti ve çevresinde yetiştirilen agave tequilana Weber Azul, mavi agave, bitkisinin fermente edilip damıtılmasıyla üretilen alkollü içkidir. Meksika'nın milli içkisi olan tekila, mavi agave bitkisinden yapılıyor. Agave, Meksika'nın Jalisco bölgesinde yetişen bir kaktüs benzeri ancak zambakgillerden olan bir bitki. Tekila'nın kökeni Azteklere kadar uzanıyor. Tekila'nın tarihi 16. yüzyılın başlarına kadar uzanmaktadır. Geleneksel olarak tekila yapımında kullanılan agave bitkisi, Aztekler tarafından önemli bir besin ve tıbbi kaynak olarak kullanılmıştır. Agave bitkisinin suyunun fermantasyonu sonucu elde edilen alkollü içkilerin yapımı da Meksika yerlileri arasında yaygın bir uygulamaydı. Tekila'nın ticari üretimi 1600'lerin başlarında başladı. O dönemde tekila üretimi genellikle küçük ölçekli ve ev yapımıydı. Ancak zamanla tekila üretimi büyüdü ve Jalisco eyaletinde birçok yeni fabrika açıldı. 1873 yılında Meksika hükümeti tekila üretimini düzenlemek için ilk yasayı çıkardı. Bu yasa tekila üretiminde kullanılan agave bitkisine ve tekilanın sadece Jalisco ve diğer belirli bölgelerde üretilebileceğine ilişkin kurallar getirdi. Tekila üretimi yasal olarak sadece 5 bölgede gerçekleştirilebilir. 1 Jalisco. Tekila üretiminin en büyük bölgesidir. Şehirleri arasında Tequila, Amatitan, Arandas, Atotonilco, El Arenal, Tepatitlan ve Tototlan bulunmaktadır. 2 Guanajuato, tekila üretimi için Guanajuato eyaletinin yasal olarak tanınmış tek bir bölgesi vardır. San Felipe. 3 Michoacán, tekila üretimi için Michoacán eyaletinin yasal olarak tanınmış tek bir bölgesi vardır. Tlalpujahua. 4 Nayarit, tekila üretimi için Nayarit eyaletinin yasal olarak tanınmış tek bir bölgesi vardır. Amatitan. 5 Tamaulipas. Tekila üretimi için Tamaulipas eyaletinin yasal olarak tanınmış tek bir bölgesi vardır. Güney Tamaulipas. Tekilaları farklı sınıflarda inceleyebiliriz. Bunlar Blanco Silver Tekila, aynı zamanda Plata veya White olarak da adlandırılır. Yeni damıtılmış tekiladır ve daha az işlem görür. Bu tekila 2 aydan fazla fıçıda dinlendirilmeden şişelenir. Reposado tekila, İspanyolca'da dinlenen anlamına gelen reposado, en az 2 ay ve en fazla 1 yıl fıçıda dinlendirilen tekiladır. Anejo tekila, Añejo, İspanyolca'da yaşlanmış anlamına gelir. Anejo tekila, en az 1 yıl ve en fazla 3 yıl fıçıda dinlendirilen tekiladır. Extra Anejo tekila, Ultra Añejo olarak da bilinen Extra Anejo tekila, en az 3 yıl fıçıda dinlendirilen tekiladır. Joven tekila, İspanyolca genç anlamına gelen Joven tekila, farklı yaşlılıklardaki tekilanın karıştırılmasıyla elde edilen bir karışımdır. Bu karışım, yeni damıtılmış Blanco tekila ile birleştirilerek üretilir.
Cin, ardıç aromasının baskın olması gereken aromalı bir alkollü içkidir. Yaygın olarak kullanılan bitkiler arasında kişniş tohumu, melekotu, süsen kökü ve limon kabuğu bulunur. Aromalar cine tekrar damıtma ya da doğal veya yapay aromaların karıştırılmasıyla eklenebilir. En iyi cin markaları genellikle tekrar damıtma yöntemini kullansa da bazı durumlarda damıtma sonrasında son derece hafif aromaların eklendiği de görülür. Cin genellikle olgunlaştırılmaz ve renksizdir. Cin üretiminin kökeni aslında Hollanda'ya dayanır. Ancak birazcık daha tarihi kurcaladığımızda İtalya civarında orada yetişen ardıçları yüksek alkolle birlikte damıtan papazları görebiliyoruz. Cin, Hollandalı rahipler, papazlar tarafından tıbbi amaçlarla kullanılırdı. Hollandalı tüccarlar özellikle Akdeniz bölgesinden topladıkları ardıç meyveciklerini alkolün içinde damıtarak ardıçın kokusunu alkole geçirmiş, hem ardıçın şifasından faydalanmış hem de ardıçın aromasını o zamanlar çok zor içimli olan alkollerine aktarmışlardır. Cin daha sonra İngilizler ve Hollandalıların müttefik olarak İspanyollara karşı savaşında İngilizlerle tanışmıştır. İngilizler bu içkiyi çok beğenmiş ve Hollandalılara sormuşlardır. Nedir bu? Hollandalıların cevabı, bunun adı Hollandalı cesareti olmuştur. Bundan sonra İngilizler bu içkiyi sahiplenmiş ve başkentlerinde Londra'da üretmeye başlamışlardır. Günümüzde tabii ki London Dry Gin usulüyle üretilen cinler sayesinde cin bir İngiliz içkisi olarak bilinse de kökenleri aslında Hollanda'ya dayanmaktadır. Temel olarak ardıç kullanımın yanında kişniş tohumu, melekotu kökü, badem, kurutulmuş limon ve portakal kabuğu gibi ürünler de kullanılan botanik reçetesinin bir parçasıdır. Cin üretiminde botanikler ile damıtma prosesinde buharlaşan alkol kullanılan botaniklerin içerisinden geçerek botaniklerin karakterini, aromasını kazanır. Aroma kazanımı için kullanılan en baskın ve ana karakter olan botanik ardıç ağacının küçük siyah renkli meyvesidir. Her cin aromalandırılmış bir vodkadır. Yani cin yapmak için ilk olarak temiz, kokusuz, aromasız, yüksek derecelere kadar damıtılmış bir alkole ihtiyacımız var. Bu yüzden de cin yapımına tabii ki ilk olarak tahıllarla başlanıyor. Arkasından içine başta ardıç olmak şartıyla farklı botanikler eklenir. Bu botanikler içinde değişik kökler, çiçekler, yapraklar, otlar, meyveler ya da bu meyvelerin çekirdek ya da kabukları olabilir. Birlikte damıtıldıkları takdirde geleneksel usul ile yapılan damıtımın ardından alkole geçecek olan botaniklerin lezzeti zaten cinin temelini oluşturacaktır. Daha sonra alınıp üzerine su eklenir, alkol derecesi düşürülür ve 40-50 derece civarlarında şişelenmiş olur. Brandy, damıtılmış şaraptan üretilen yüksek dereceli alkollü içkidir. Üzümden yapılan şarabın yanı sıra mayalanmış başka meyvelerden, mesela elma ve kirazdan da üretilebilir. Genellikle yemek sonrası tüketilir. İyi kalite brandilerde rengi ve aromanın bir kısmını sağlayan içerisinde bekletildikleri meşe fıçılardır. Kısa süre içerisinde satışa sunulmak istenen düşük kaliteli içkilerde renklendirme işlemi karamel kullanılarak yapılabilmektedir. 16. yüzyılda Fransa'da Charente Nehri kıyısındaki rıhtımlarda gemiyle ticaret yapan çok sayıda şarap tüccarı vardı. O dönemde bölgede yaşanan büyükbaş hayvan savaşları nedeniyle şarap ticareti defalarca kesintiye uğradı ve şarap bozulması yaygın bir olay haline gelerek tüccarların ciddi kayıplara uğramasına neden oldu. Ayrıca şarap daha fazla yer kaplıyordu ve dolu kasalarda nakliyesi daha pahalıydı. Bu da maliyetleri artırıyordu.
İşte o zaman akıllı bir Fransız tüccar, beyaz şarabı çift damıtma, yani nakliye için alkol içeriğini artırmak amacıyla iki kez damıtma fikrini ortaya attı. Uzak bir yabancı ülkeye ulaştığında sulandırılıp restore ediliyor ve piyasada satılıyor. Böylece şarap bozulmayacak ve yapım maliyeti azalacaktı. Bununla birlikte fıçı şarabı da aynı şekilde bazen uzun süreler boyunca savaşla karşılaşmalar nedeniyle temelleniyordu. Ancak fıçıdaki damıtık üzümün uzun taşıma süresi nedeniyle bozulmadığını ve uzun depolama nedeniyle şarabın renginin berrak ve renksizden güzel bir amber rengine ve daha hoş kokulu bir aromaya dönüştüğünü görmek sürpriz oldu. Buradan şu sonuca vardık. Yüksek derecede alkollü içkiler elde etmek için buharla doldurulan şarabın bir süre saklandıktan sonra meşe fıçılara konulması gerekir. Bu hem kaliteyi artıracak hem de lezzetini değiştirip daha çok insanın sevmesini sağlayacaktır. Brandy böyle doğdu. Üzümden yapılan konyak, armanyak, pisco, elmadan yapılan calvados, kirschwasser, brandy de Jerez, erikten yapılan damasin, slivovitz, çeşitli meyvelerden yapılan rakia, chuica, üzümün kabuğundan yapılan mark, grappa, chacha, tsikoudia, orujo gibi brandiler mevcuttur. Piyasada bulunan bazı popüler brandiler ve üretim yerleri ise şöyledir. Konyak, Fransa'nın Konyak bölgesinde üretilen üzüm brandisi. Armagnac, Fransa'nın Armagnac bölgesinde üretilen brendi. Calvados, elma veya armuttan yapılan Fransız brandisi. Türkiye'de Kanyak ve Yunanistan'da Metaxa'da brendi sınıfında özgün içkilerdir. Likör, içeceklere farklı tatlar ve aromalar katan keyifli bir içkidir. Likör tarihi oldukça eski zamanlara dayanmaktadır ve kökenleri pek çok farklı kültürde bulunmaktadır. Likör genellikle meyve, baharat veya otların alkol ile karıştırılmasıyla elde edilir. Bu özel içecek yüzyıllar boyunca insanların keyif almasını sağlamış ve özel günlerde kutlamaların vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Likörün tarihine baktığımızda ilk olarak Orta Çağ döneminde manastırlarda üretildiğini görüyoruz. Manastır keşişleri bitkilerin ve meyvelerin şifa verici özelliklerini keşfetmiş ve bunları alkolle birleştirerek likörü icat etmişlerdir. Bu dönemde likör sadece tıbbi amaçlarla kullanılmış ve zamanla insanlar arasında popülerlik kazanmıştır. Likör çeşitleri genellikle farklı meyve, otsu bitki veya baharatların karışımıyla elde edilen içeceklerdir. Bu çeşitlilik likör dünyasını renkli ve zengin kılar. Şimdi sana en popüler likör çeşitlerinden bazılarını anlatacağım. Meyve likörleri. Genellikle çeşitli meyvelerden yapılan likörlerdir. Çilek, ahududu, limon, portakal gibi meyvelerle yapılan likörler tatlı ve ferahlatıcı bir lezzet sunar. Kahve likörleri. Kahve sevenler için ideal olan bu likörler kahve çekirdeklerinin özüyle hazırlanır. Yoğun kahve aroması ve hafif tatlılık kahve likörlerini benzersiz kılar. Çikolata likörleri. Çikolata tutkunlarının favorisi olan bu likörler çikolata ve krema karışımından oluşur. İçindeki bitter çikolata notalarıyla damaklarda unutulmaz bir iz bırakır. Baharatlı likörler. Tarçın, karanfil, zencefil gibi baharatlarla zenginleştirilen likörlerdir. Bu çeşitlik içeceklere farklı ve sıra dışı bir tat katmaktadır. Her bir likör çeşidi farklı damak zevklerine hitap eder ve geniş bir yelpazede tüketiciye seçenekler sunar. Hangi likörü tercih ederseniz edin, her biri kendine özgü bir lezzet deneyimi sunar.
Likör kültürü, dünya genelinde farklı kültürlerde benzersiz bir şekilde yaşanmaktadır. Her ülkenin kendine özgü likör tüketim alışkanlıkları ve gelenekleri bulunmaktadır. Örneğin İtalya'da limoncello gibi limon aromalı likörler sıklıkla tüketilirken Fransa'nın ünlü likörü absinthe ise farklı bir ritüelle içilir. Likör tüketimi genellikle özel günlerde, kutlamalarda veya yemek sonrasında keyif almak amacıyla tercih edilir. Şarap ve şampanya tarihi genel olarak somelyeleri ilgilendirse de sana bazı temel bilgileri yine de anlatacağım. Aklında bulunsun. Bilgi bilgidir. Şarap, üzüm suyunun fermente edilmesiyle yapılır. Şampanya ise özel bir fermantasyon yöntemiyle üretilen köpüklü şaraptır. Kırmızı şarabın hammaddesi kırmızı üzümdür. Üzüm kabuklarıyla birlikte fermente edilir, tanen bakımından zengindir. Sana hangi üzümlerdir diye sorarlarsa Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir veya Shiraz diyebilirsin. Beyaz şarabın hammaddesi beyaz üzümdür. Ancak kırmızı üzümleri de kabuklarından ayırarak kullanıldığı bilinmektedir. Daha hafif ve ferahlatıcı bir tada sahiptir. Sana hangi üzümlerdir diye sorarlarsa Chardonnay, Sauvignon Blanc veya Riesling diyebilirsin. Roz şarabın hammaddesi kırmızı üzümdür. Kabuklarla kısa süre temas ederek pembemsi bir renk alır. Sana hangi üzümlerdir diye sorarlarsa kırmızı şarapta verdiğin cevaba benzer bir cevap verebilirsin. Ve gelelim şampanyaya. Şampanyanın hammaddesi yine üzümdür. Genellikle Chardonnay, Pinot Noir, Pinot Meunier türü üzümler kullanılır. İkinci fermantasyon şişede gerçekleşir, köpüklü bir yapıya sahiptir. Bira, tahılların genellikle arpa ile fermente edilmesiyle yapılır. Malt içkiler ise bira benzeri fermente içkilerdir. Bu türler ise şöyledir. Ale tipi bira, üst fermantasyon mayasıyla yapılır, daha aromatik ve tatlıdır. Farklı ale biraları da vardır. Bunlara Pale Ale, IPA, Indian Pale Ale, Stout gibi örnekler verebiliriz. Lager tipi bira, alt fermantasyon mayasıyla yapılır, daha hafif ve serinleticidir. Lager tipi biralara ise Pilsner, Helles, Bock gibi örnekler verebiliriz. Malt içkiler ise bira benzeri ancak daha az alkollü ve tatlı içkilerdir. Biralarla kafanı çok doldurmak istemem. Ancak bunları bilmen ilk aşamalar için yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde burayı da sadece bu bilgilere kulak aşinalığın olması için sana anlatıyorum. O yüzden üzerinden hızlı geçeceğim. Bu kategoride dünya çapında popüler olan ancak sana anlattığım gruplara tam olarak uymayan alkoller bulunur. Sake, hammaddesi pirinçtir ve Japonya'ya özgü bir içki türüdür. Şaraba benzetilir. Soju, hammaddesi pirinç veya tahıllardır. Kore'ye özgü, vodka benzeri bir içkidir. Absent, hammaddesi pelinotu, anason, rezenedir. Yüksek alkollü bitkisel bir içkidir. Schnaps, hammaddesi meyve ve bitkilerdir. Alman kökenli, tatlı veya baharatlı bir içkidir. Beni merakla ve sabırla dinlediğin için teşekkür ederim. Anlamadığın yerler olursa tekrar etmeyi ve küçük notlar almayı unutma. Farklı videolar ararsan ve yine merak ettiğin konuları araştırmaya devam etmek için Yasar Tube YouTube kanalına da göz atmayı unutma. Sonraki bölümde görüşürüz.